Merhabalar, bugün diş hekimi Alperen Özcan ile birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam hastalarımızdan gelen soruları sizin için derledik. Bunları size sormak istiyoruz.
Evet. Tabii başlayalım isterseniz.
İlk sorumuza bakalım.
Tabii.
kırk yaşından sonra ortodonti tedavisi işe yarar mı hocam?
Tabii ki de işe yarar. Ee, sadece biraz daha on beş yirmi yaş, yirmi yaş arasındaki hızlı tedavi etkisi kırk yaşından sonra biraz daha yavaş etki gösterebilir. Ama çene bozukluğunda, diş çapraşıklığında, diş boşlukları arasındaki mesafenin kapanmasında tabii ki de etkisini diş teliyle veya şeffaf plakla sağlarız.
Bir sonraki sorumuza geçelim hocam.
Tabii ki.
Emzirirken diş tedavisi yaptırabilir miyiz?
Tabii ki de yapılabilir. Annelerimizin en çok korktuğu ve sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Kliniğimize gelirken ilk başta sorulan sorulardan bir tanesi. Ee, diş tedavisi tabii ki de mümkün. Diş tedavisinden sonra dört saat boyunca emzirmemiz sadece yasak. E, dört saat sonrasında emzirme yapılabilir. Aynı zamanda antibiyotik tedavisi başlarsak da yine dört saat boyunca emzirme yap- yapılmaması lazım.
Diş taşı temizliği düzenli yapılmalı mı? Bir kez yaptırmak yeterli olur mu hocam?
Bir kez tabii ki de yeterli değil. Beyazlatma tedavisi olsa aslında beş yılda ya da on yılda bir kez yapılması yeterli olur. Çünkü beyazlatma tedavisinde minede aşınma yaptığımız için çok da yararı yok açıkçası. Daha e, özel günlerde yapılması gerekiyor. Ama diş taşı temizliği, diş taşını almazsak diş eti çekilmesi ve kemik kaybı yaratacağı için diş taşı temizliğinin yılda bir kez yapılması gerekiyor.
Diş eti çekilmesini durdurmak veya tedavi etmek mümkün mü?
Aslında devamı oldu bu sorunun. Ee, dediğim gibi diş taşı temizliği yapılmazsa diş eti çekilmesi çok fazla oluşur ve kemik kaybı oluşur.
Hı hı.
Bu süreçte de kemik kaybı oluşursa dişlerin artık mobilitesi yani sallanması artmaya başlar. Diş çekime gider. Bunun için önlem almamız için ilk başta e, diş taşı temizliği yapılabilir. Ama diş taşı temizliği bazen yetmeyebiliyor. Çok fazla diş eti çekilmesi olursa bu sefer küretaj dediğimiz derin diş eti temizliğine başvuruyoruz. Bu tedaviyle de diş eti çekilmesini yukarı seviyeye çıkartamıyoruz ama daha fazla çekim olmasını önlemiş oluyoruz. Dediğim gibi kesinlikle yılda bir kez diş taşı temizliği yapılması şart.
Diş eti kanaması fırçalamayı bırakınca geçer mi? Aslında bu benim de merak ettiğim bir soru hocam.
<laughs> Evet. Herkesin merak ettiği bir soru ama çok yanlış bilinen cevabı bir soru.
Evet.
Ee, diş eti kanaması tabii ki de e, fırçalamazsak geçmez. Diş eti kanaması neden oluyor aslında?
Hı hı.
Diş eti kanaması dişlerimizi fırçalamadığımız için ya da diş, diş taşı temizliğini yapmadığımız için ya da diş eti enfeksiyonu oluştuğu için oluşan bir kanama sonucu. Ee, burada kesinlikle dişlerimizi günde iki kere en az fırçalamamız gerekiyor. Aynı zamanda diş ipi, arayüz fırçası kullanmamız gerekiyor. Ve diş eti enfeksiyonu azaltmamız için de e, bol bol tuzlu suyla gargarayı veya hekiminizin verdiği gargara çeşitleriyle bunu tedavi edebiliriz.
Hamileliğimin ikinci ayında diş tedavisi yaptırmamda sakınca var mı?
Evet, e, biz gece de çalıştığımız için açıkçası hamile hastalarımıza gece diş ağrısı daha fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Aradıkları zaman ilk sordukları soru tabii ki de bu oluyor. İlk üç aydayım ya da altı aydayım, yedinci aydayım. E, normalde e, birinci ve üçüncü trimesterde, yani ilk üç ay ve son üç ayda hamilelik sürecinde kesinlikle diş tedavisi yapılmasını önermiyoruz.
Hı hı.
Ama kadın doğum uzmanı mecbur kalırsa ve bunda bize konsültasyon formu verirse diş tedavisi tabii ki de uygulamamız mümkün. Ama e, asıl uygulanması gereken aralık üç ile altı ay arası. Yani ikinci trimesterde uygulamamız daha doğru olur.
Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Şeffaf plak tedavisi ile klasik tel tedavisi aynı sonucu verir mi?
Aslında aynı sonucu verir e, ama bazılarının dezavantajı ve avantajları var.
Hı hı.
Şeffaf plak estetik olduğu için daha avantajlı duruyor.
Hı hı.
Ama belli bir yere kadar tedavilerde yanıt verebiliyor.
Hı hı.
Çok şiddetli bir çene bozukluğu varsa e, ya da dediğim gibi klas bir, klas iki, klas üç vakalarında çene cerrahisiyle birlikte ortodonti tedavisi yapılması gereken durumlarda işe yaramıyor maalesef şeffaf plak tedavisi. E, diş teli tedavisi daha uygun oluyor. E, ama diş arasında boşluk varsa, yani diastema varsa, aynı zamanda diş hafif, dişlerde hafif rotasyon, diş çapraşıklığı, böyle durumlarda şeffaf plak tedavisi kesinlikle faydası olur. E, o yüzden şeffaf plak tedavisini de tercih edebiliriz. Daha çok ileri yaşlardaki hastalarımızda e, estetik olarak dişleri rahatsız ettiği için şeffaf plağı daha çok öneriyoruz.
Hocam burada benim de merak ettiğim bir soru var. Şeffaf plak da gece boyunca takıyor muyuz? Yani kalıcı bir şey mi yoksa günlük olarak çıkarabileceğimiz bir ürün mü?
Şeffaf plağı e, en az yirmi saat ve yirmi iki saat aralığında takmamız kesinlikle gerekiyor.
Hı hı.
Takmazsak bu sefer diş çene bozukluğunda veya diş aralarında boşlukların kapatılmasını istiyorsak düzelme daha da yavaş olmuş oluyor. Tedavi uzatmış oluyoruz aslında.
Hı hı.
Ee, yemek yerken, bir şey içerken ya da sigara kullanıyorsanız sigara içerken bunları e, yani şeffaf plakları çıkartmamız gerekiyor ilk başta. O şekilde yedikten sonra temizleyip yeniden takabilirsiniz. Ama dediğim gibi takılmazsa, uzun sürerse bu durum, e, diş tedavi süreniz daha da uzamış oluyor. Diş teli tedavisindeki arasındaki fark, önemli fark zaten bu. Yemek yerken çıkartma en büyük avantaj. Diş telinde böyle bir avantajımız olmadığı için aslında hastalarımızı en çok rahatsız eden nokta bu oluyor.
İmplant veya çekimden sonra sigara içmek risk oluşturur mu?
<laughs> Tabii ki de risk oluşturur. Ee, ya hastalarımız sigara bağımlılığını anlayabiliyorum aslında. Ama bu sigara <laughs> aynen öyle.
İlk akla gelen soru.
Ama bu sigara bağımlılığını bir süre diş eti için ve diş çekim boşluğu için bırakmamız gerekiyor mecbur. İki gün dayanmamız gerekiyor. İki gün en azından sigara kullanmazsak o diş etlerimizin daha hızlı toparlanmasını, alveolit dediğimiz e, Diş çekim boşluğundaki enfeksiyon oluşmasını önlememizi sağlıyor. Yoksa çekim boşluğunda enfeksiyon oluşur. Bu sefer e, zaten direkt e, gece vakti hemen hastalarımız geliyor. Şiddetli ağrım var diyor. Diş çekiminde kök mü kaldı diyor. Aslında kök kalma gibi bir durum yok. Ya da hekimin hatası yok. Sigarayı sorduğum zaman ilk başta söylememeyi tercih ediyor. Sonrasında kendisi itiraf ediyor. Dediğim gibi böyle bir durumlarda da tabii ki tedavisi var. Alveolar dediğimiz bir oraya bir boşluğa e, madde yerleştiriyoruz. Orayı iyileştirmesini sağlıyor. Ya da serumla içini yıkıyoruz, pansuman yapıyoruz. Bu şekilde toparlamış oluyoruz ama en azından o ağrı sürecini e, çok yapmamamız daha iyi olur açıkçası.
Bunu açıkçası ben de merak ediyorum. Çünkü Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Hindistan cevizi yağı ile karbonatlı su gerçekten yararlı mı? Beyazlatır mı hocam? <laughs> Aslında en çok merak edilen kısım.
<laughs> Evet, hastalarımızın en merak ettiği sorulardan bir tanesi. Sosyal medyada çok ortaya çıkan bir durum bu. Ee, tabii ki de faydası var. Çok yararlı mı? Açıkçası çok yararı da yok. Yapılmasına sakıncası yok. Yapılabilir. Diş etinde ferahlanmasını, aynı zamanda diş taşının azaltılmasını ve e, ağız kokusunun giderilmesini sağlayan bir durum bu. E, çok fazla yapılırsa minede aşınma da sağlayabilir. Çok fazla yapılmasını çok önermiyoruz açıkçası. Sadece dediğim gibi e, diş taşının komple çıkartılmasında ve beyazlatma gibi bir etkisi yok açıkçası.
İmplanttan sonra M R ya da ultrason çektirmek uygun mudur?
<laughs> Bu aslında e, küpe, kolye gibi bir durum değil.
<laughs>
E, metal bir içerik değil.
Hı hı.
Aslında ara- aradaki fark şu. İmplant titanyumdan oluşan bir vida. E, ama diğer metal olan yapılar ise farklı. Metal ve titanyum arasındaki farklılıktan dolayı kaynaklanan bir durum bu. E, tabii ki de M R'a ve ultrasona gidilebilir. Sonuçta onu çıkartamayacağız içinden. Bu şekilde M R ve ultrasona girmesinde bir sakıncası yok.
E, hocam bilgilendirmeniz için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Gülümseyin, ışıldayın.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.